Bakın Yahudiler tarih boyu her milletten tokat yedikleri için ne yapmışlar? Her milletin içine sinmişler. Yani Arapların içine Arap gibi, Türklerin içine Türk gibi, diyelim İranlıların içinde Farslar gibi. Böyle sinsi bir şekilde yerleşmişler. Güya orada da güya milliyetçilik namına ha, milliyetçilik yaparak ha, Fars milliyetçisi, Arap milliyetçisi, Türk milliyetçisi diye kendilerini lanse ederek maalesef o milletlerin hem ekonomisini hem askerini, değil mi, hem eğitimini ele almışlar ya kardeşim. Dünyayı bugün sabote ediyorlar. Hiç kimse kusura bakmasın. İnsanlar uyandı ama devletler maalesef, yani Türkiye devletini bak uzak tutuyoruz. Bizimki de yani geçmişe, yakın geçmişe kadar öyleydi. Bizim generallerden gidip o ağlama duvarında ne kadar general, ne kadar her gün İsrail'e gidip şey yapıyorlardı, geliyor. Günlük adam iki defa İsrail'e gidip gelen generallerimiz vardı ya. Ama üstadımız haber vermiş, müjde vermiş. Bu ordu, bu muvakkat arıza, bin yıldır İslamiyet'e hizmet eden bu ordu muvakkat bir arızaya yakalanmıştır. Muvakkat, hani insan arıza, bir araba da arızalanır değil mi? Bu muvakkat arıza inşallah tedavi olacak ve bu ordu Yahudilerin elinden dizginini kurtaracak diyor üstadımız. Yahudiler içimize sızdılar. Hiç kusura bakmasın kimse. Yani gidip ağlama duvarında unutmayın ya kardeşim, yakını hatırlayın. Kaç tane generalimiz gidiyordu orada Yahudilerle iç içe şey yapıyorlardı ya. Ne zaman kurtardık elimizi? Çok acıklı oldu ama çok acıklı on beş Temmuz'da. Evet, on beş, on beş Temmuz'da çok acıklı bir hadise yaşadık. Çok da şehitler verdik. Çok ekonomik zararlarımız oldu. Fakat onun on mislini dahi yaşasaydık, şu ordumuz onların elinden dizginini kurtardı ya, yine ucuz gelirdi yani. Bak Allah kurtardı, kıl payı kurtulduk yani. Tabii Türk milleti bin sene İslamiyet'e hizmet ettiği için Cenab-ı Hak bin de onları mükafatlandırdı ve onları kurtardı. Alemi İslam'ı da kurtarsın inşallah. İran'ı da kurtarsın, Arabistan'ı da kurtarsın. İnşallah arzumuz o. Bugün bir avuç Yahudi dünyaya meydan okuyor. Şu anda da hangi hisle hareket ediyorlar? Dini hissiyatla hareket ediyorlar. Biz buradan bu dersi alacağız ki en güçlü his iman hissidir. Onlar batıl dinlerinde bak böyle samimi hareket ettikleri için nasıl muvaffak oluyorlar? Biz bu hak dine eğer sarılırsak, samimi sarılırsak bütün dünyaya yine meydan okuruz. Bu işin formülü, esası budur.